Yani çok güzel e, bir seçim geçiriyoruz. Haksız, hukuksuz bir şekilde e, cezaevine atılan İmamoğlu'na destek olmak amacıyla ön seçim adayımız. Güzel bir katılım. Şu saat itibariyle iki bin kişiye yakın e, kişi oy kullandı. Çok güzel bir dip dalga diyebilirim yani ben buna. Üyelerimiz haricinde en az e, bin üyemiz var. E, bu saat itibariyle en az bin üye de oy kullandı. Yani bu üyeye yakın kişi de oy kullanmış oluyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Demokrasi adına, ülkemiz adına, ilçemiz adına çok güzel bir gün, tarihi bir gün yaşıyoruz. Ben yirmi yıldır bu partinin içerisinde siyaset yapıyorum. Böyle güzel bir demokrasi şölenine dönüşen bir gün ilk defa yaşıyorum. Ben kendi adıma söyleyebilirim bunu. Her şey çok güzel olacak. İnşallah Ekrem Başkan da en kısa zamanda hak ve adalet yerini bulacak ve tekrar makamında görevinin başına geri dönecek.
Aha, kullanırım, tamam. Soyadın neydi?